Merhaba arkadaşlar. Sizleri sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla, muhabbetimle selamlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kısa kısa anayasa hukukunu anlatacağız. Kısa kısa anayasa hukukunda önemli kavram olan monarşi hep beraber anlamaya, anlatmaya, açıklamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, monarşi sözcüğüne baktığımız zaman monarşi sözcüğü kelime kökeni Latince'ye dayanmaktadır. Yani baktığımız zaman monarşi, mono ve archein sözcüğünün türemesiyle meydana gelmiştir. Latince'de mono bir, sayısal anlamda bir ve tekliği ifade eder. Archein ise gücü, kuvveti ve kudreti ifade eder. İkisini birleştirdiğimiz vakit arkadaşlar tek kuvvet, tek güç, bir kişinin gücü olarak da ifade edebiliriz. Yani baktığımız zaman monarşi bir iktidar biçimi, bir yönetim biçimi, bir devleti tanzim etme biçimidir. Yani baktığımız zaman şunu ifade etmektedir monarşi. Osmanlı ve Avrupa'da birçok devletler, imparatorluklar monarşiyle yönetildi. Tarihten günümüze kadar aşikardır arkadaşlar. Baktığımız zaman Avrupa'daki karşılığı olarak monarşi kullanan kişilere krallar, krallıklar, monark denilmekte. Bizde ise sultan, padişah olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani baktığımız zaman monarşi biraz daha ifade edelim arkadaşlar. Monarşi devleti yöneten kişilerin babadan oğula saltanat usulüyle ırsi dediğimiz kan bağı yoluyla gelmesini, veraset yoluyla gelmesini ifade eder. Veraset ne demektir? Veraset miras demektir arkadaşlar. Yani devleti yönetme hakkı babadan oğula geçer. Yani biraz da ifade edelim arkadaşlar monarşi. Monarşi ya da monarşi ile yönetilen ülkelere baktığımız zaman orada reaya dediğimiz halk devletin başkanını, devleti yönetenleri seçemez. Orada babadan oğula dediğimiz e, o şekilde sistem yürümektedir. Bu sistem Avrupa'da da aynı şekilde işlemektedir. Dolayısıyla baktığımız zaman monarşi bu anlama gelmektedir. Dolayısıyla monarşi yapıya sahip bir devlette babadan oğula devlet başkanı kan bağıyla ırsi yani aile yani mirasa dayalı olarak geçmektedir. Bu şekilde monarşiyi ifade edebiliriz. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, varın, afiyette kalın. Hoş kalın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.